También las rutas de evacuación.
Geleceğin pilotları uçan Bahar Şenliği'nde buluştu. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin Ankara'da düzenlediği şenlikte öğrenciler doyasıya eğlendi.
Uçak mühendisliği bölümündeyim.
Uçak mühendisi olacaksınız.
İnşallah.
Şenlik nasıl gidiyor?
İyi ya vallahi, çok çok mükemmel gidiyor.
Onlar Türkiye'ye çok uzaklardan geldi. Kimi uçak mühendisliği, kimi pilot eğitimi alıyor. Gökyüzünde uçmak onların en büyük hayali. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin bu yıl ilk kez düzenlediği Uçan Bahar Şenliği gökyüzü tutkunlarını bir araya getirdi.
Dünyanın dört bir yanından bahar şenliği için bir araya gelen öğrenciler burada hem doyasıya eğlendi hem de kendi ülkelerinin tanıtımını yaptı.
Uçak mühendisinden uzay mühendisine, pilotaj bölümünden kabin memurluğuna, uçak bakım onarım elemanından hava trafik kontrolüne kadar herkes bizim üniversitemizde yetiştiriliyor şu an.
Birlikte eğleneceğiz. Konser alanımız var. Ayrıca motorlu yamaç paraşütü gibi, benzinli radyo kontrol model uçak. Bunlar için tüm izinler alındı.
Bahar Şenliği'nin en büyük sürprizi akrobasi gösterisi oldu. Pilot Ali İsmet Öztürk'ün gösterisini Ankaralılar nefeslerini tutarak izledi. Öğrencilerin tasarladığı model uçak gösterileri de ilgiyle izlendi. Şenlik süresince Türkkuşu Kampüsü'nde müzik, eğlence, alışveriş ve birbirinden ilginç dans gösterileri devam edecek. Etkinlik kapsamında ayrıca Volkan Konak ve Hadise de Ankaralılara müzik ziyafeti sunacak. Uçsuz bucaksız yemyeşil bir arazi ve onu dantel gibi işleyen menderesleriyle.